Biz yine yollardayız. Nereye gidiyoruz Emir?
Evet. Yemek yemeye. Ben balık yiyeceğim.
Yemek yemeye gidiyoruz bugün.
Şu Irmak balık yiyecek. Öykü ne yiyecek? Hiç belli değil ki.
Ben ne yiyeyim?
Sen benim yediğimden ye balık.
Seni yiyeceğim ben de.
Ye.
<laughs> Evet. Bakalım nereye gidiyoruz? Çağlayan'a gidiyoruz. Çağlar Restoran'a.
Evet arkadaşlar, Çağlayan'a gidiyoruz. Dur, totomu sallayacağım. Kesin gövde totomu çekeceğim dedi.
<laughs> Çok ayıp oldum.
Bu gövde bu zaman
Aa, Emir bak bak etrafa bak.
şuna bakın arkadaşlar.
Geçen hafta da Çağlayan'a gitmiştik. Orada şelaleyi, evet, orada Girlevik Şelalesi'ni çektik.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bak.
Sonra Şölen Restoran'a girdik.
Kızları çeksene kızları.
Kızlar hani yok ki kız çekim. Nerede kız hani? Boş yok.
Arkamda kızlar var.
Aha, bizim arkadaki kızları mı çekeyim? <laughs> Dur çekelim.
Hadi. I'm sorry,
Öykü nerede? Öykü.
Şurada.
Öykü. Emir çekil de Öykü'yü göreyim. <laughs>
<laughs>
Emir. Aşk kuşum. Balığım.
Al annemi bozdum.
Evet, anneyi boğdun.
Anne bak şimdi. Gözün açık kapalı diye bu görünüyor burada. Şu an açık.
<laughs> Erzincan.
Göz kırpıyor.
Ne? Göz mü kırpıyorum?
O yeşilcik var.
Erzincan'da son günlerimiz.
Şuna bakın. Yeşilcik kayboldu.
Tatlı kocam. <laughs>
Arkadaşlar şu yeşillik vardı kayboldu. Burada da yeşillik var.
Evet.
Üstümde de yazı yeşilliği var. Bak.
Evet. Evet, üstündeki yazı yeşil renkte.
Hav hav hav. Hav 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 hav.
Evet. Friend yazıyor, arkadaş yazıyor. Evet, biraz etrafı çekelim.
Ayrıca ortayı da çek. Orta. Orta boyu da çek.
Şöyle.
Aa, bak. Bak şimdi. Kim bilir?
Burası Beşiktaş'mış ve Beşiktaş'tan şu an çıktık. Seralarda ne ekilir? Seralar var burada. Çağlayan'a 20 kilometre var.
Go.
Emir, sen video çekilmesini seviyor musun? Sen çok mu seviyorsun videoyu? Büyüyünce ne olacaksın?
Videocu hangi videocu?
YouTube. Hiç iyi örnek olmuyoruz hiç. Vallahi. Oy oy oy.
Yemek yemeye gidiyoruz.
Evet, yemek yemeye gidiyoruz Çağlar Restoran'a.
Arkadaşlar şu açayım mı sence? Arkadaşlar bak.
Yok, açma.
Tamam.
Seni çekiyorum Emir.
Ay, ay,
I see you diyorduk. Ne diyorduk?
I see you.
Oğlum yapma. Düşersin. Ay. Burası Mollaköy beldesine gidiyor.
Lan arkadaşlar burası Mollaköy mavisine gidiyor. Ahla. Acı kalkayı. Lan bu ne?
O uzaklaştırıp yakınlaştırıyor.
Yakınlaştırıyor musun?
Bak şöyle yakınlaştırıyor, böyle uzaklaştırıyor.
Çok. Uzaklaştırabilir miyim ben?
Yok yok, hayır, elleme. Ayarlarımızla oynamayalım.
Uzaklaştıracağım.
Yok yok, iyi böyle.
Yok. Yok. Bu uzaklaştı. Uzaklaştı.
Bak görüyor musun, her yerde ağaç var.
Anne uzaklaştırsana kamerayı.
Uzaklaştırdım oğlum zaten, bak görüyor musun?
Şöyle.
Yapma yapma, hayır, ellemeyelim onları.
Böcek!
Nerede böcek? Yine böcek hikayesi.
Atsana. Ben atarım. Çok güzel atıyor. Arkadaşlar videonun sonunda bir değişiklik oldu. Doğru düzgün demişim.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah dedin sen de.
Evet, yaklaştık yemek yiyeceğimiz yere.
Yeah! Burada da video çekelim. Orada da, orada da video.
Çocuk diyor ki anne diyor, yemek yiyeceğimiz yerde de diyor video çekelim, ne olur ne olur.
Orada da, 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 orada da.
Coştu coştu.
Arkadaşlar İngilizce konuşabiliyorum. Söyleyeyim mi?
Söyle Emir.
You at think yes I see hello no
Hı? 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 Başka?
yes you had think
Evet. Evet.
you had think
Bir de bunun bize Türkçe mealini söyler misin?
this I think B P C Pink.
Ay ay. O ses ne kız? Öykü.
Is
Bak.
Hello.
Eski bir ev ama hala içinde oturanlar var.
Eski evin içinde bak.
Siz olsanız oturmazsınız işte öyle eski evlerde. Şurası hoşuma gidiyor. Geçen de çok hoşuma gitmişti ya.
You had think single play. You had think single play.
Emir. Anneciğim geldik. Nereye geldik?
Yemek.
Yemek yiyeceğiz.
Bak burada.
Nerede? Çağlar Restoran. Evet. Şöyle arabamızı koyacak yer bulalım.
Evet. Şuraya arabamızı şuraya park edelim.
Şurası iyi canım. Evet, buraya ne edelim?
Park. Park.
Evet, park edelim. Evet, arabamızı park ettik.
You had thinking through. Ne alaka burada acaba?
Evet, Çağlar Restorana geldik.
Ne? Koyun keçi var.
Nerede?
Koyun keçi mi belli değil, bilmiyorum. Bak oradan çekebiliriz.
Ha, koyunlar var.
Bağlı mı onlar?
<laughs> Koyunlar.
Tamam mı?
Ha, işte orada yatmışlar.
Burada da tavuk var.
Hani tavuk? <laughs> Taktı vallahi. Taktı canım vallahi.
Ben yemek yemiyorum ya.
Öykü saçmalama be yavrum ya.
Ben yedim yedim. Patates yedim.
Emir.
Tabii.
Ay suya bak suya Emir.
Tamam şemsiyeler var. Ay tavuklar mı? Var öyle mi?
Sallara bakıyor.
Sabahtan şemsiyeler var.
Emir seni YouTube'a atacağım. Atayım mı?
Abla bardağımı ver.
Aç oğlum. Aç patates yiyor. Aç oğlum bir kere son. Benim için. Güzel mi?
Abla sen video çekersen ben annene böyle
Çok güzel. Ben de son. Bak şöyle güzel mi oğlum?
Tavuklar yok diyeceğim. Sen numaranı arayacağım. Size internete bakıyorum.
Bir de tavuk yenmez. Bir de tavuk yenmez.
Nereden biliyor?
Evet, Çağlar Restoran'da yemeğimizi yedik ve gidiyoruz. Şöyle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet. Burada koyunlar var. Güzel bir yemekti. Çok güzel bir yer. Ben çok beğendim. Ama çok serin. Gelenlere tavsiyem, eğer çocuk varsa yanınızda mutlaka uzun kollu getirin çocuklarınıza. Çünkü serin.
Ben ne yapayım?
Bitirdiysen at kızım.
Bitmedi.